Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Oyun Hayatımız Aksiyon'dan Efe. Ee, bugün Happy Wheels'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu en sevilen ikinci bölümü oynayalım bu sefer de. Evet. Ne yapıyoruz şimdi? Bunu mu buluyoruz bu adamı? Heh, zıplıyoruz doğru. Ya. Lan! Ne boktan bir map'tır bu. Bum. Bum şakalaka bum. Şunları nasıl geçeceğiz? Heh, geçtim. Oha. Ah kolum. Ha. Ok tamam. Anladım bölümü. Çok dandik bir bölümmüş. En azından ben hiç beğenmedim yani. Lan! Lan beni de beni de yedi. O ama sen adamı ısırdın. Ben neden geldim şimdi? Sen adamı ısırıyorsun yani. Ben benim neden ben neden şey oluyorum? Tamam artık biliyoruz. Her, her neyse sorun yok. Tak kafa atalım. Kafa atarım. Kaç kaç. Bin. Kolum kopmuştu burada. Gene mi kopacak? O kopmadı. Çok hoş. Şu adama sakın yaklaşmayalım. Aman. Gebersene yavrucuğum. Kaç. Adam yiyor, biz geberiyoruz. Öyle saçma bir şey olmuştu önceki bölüm.
Has. Has. Ne yapacağız şimdi? Oraya gireceğiz. Girdik. Nereye götürüyorsun sen beni? Tekmeliye tekmeliye böyle. Hayvan herif. Ben bu bölümü bitiremeyeceğim gibi. Oh kafam kameraya çarptı. Hadi lan hadi. Lan oğlum yürü, yürü git ya. Orayı geçemiyorum daha. Ya, çıkalım bu bölümden en iyisi. Evet arkadaşlar, başka bir bölümü seçtim. Pokemon. Pika pika. Bam. Ah kolum. Kolum. Beefcake. Ne yapıyor bu beefcake? Anam. Kaşları kara, gözleri. Anam. Hı, tamam. Jigglypuff. Jiggly. Jigglypuff. Ne yapıyor bu? Patlıyordu bu Pokemon ha. Tamam. Sıkıntı yok. Hayır. Hayır. Aa! Bebek geberdi çocuk. Çocuk öldü çocuk. Neden öldü çocuk? Çocuk neden ölüyorsun sen çocuk? Aa! Final Showdown. Hayır ya. Sakın ya. Ya o kadar ilerledim. O kadar ilerliyorum ya. Böyle yapıyoruz. Ha, Pikachu tamam. Anladık. Thunderbolt yap. Gebersin herkes. Biz kurtuluyoruz. Kaçıyoruz. Beefcake yumrukluyor. Aferin yumrukladın. İyi yaptın. Kafamı çarptım sana. Gelelim. Jigglypuff buradan çıkıyor. Saldırıyor bize. Jigglypuff. Neyse biz buradan aşağı iniyoruz. Bir tane Pokemon var. Patlıyor. Patlıyor dedim. Patlıyor dedim. Kaç! Kaçtım. Evet kaçtım sonunda. Aa, adamın et parçası bana çarptı. Aa. Hadi final şey. Evet. Oh. Üstüme düşmedi.
Ya İşte ben burada gebermiştim, değil mi? Evet, ben burada gebermiştim. Geriye mi gideceğiz? Evet, geriye gideceğiz. Oha çocuk. Oha. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Bitti. Son.